Arkadaşlar tam buğday ekmeğinden çok güzel tost yapıyorum. Acılı, kaşarlı, bakın. Mis gibi, şuna bakın arkadaşlar güzelliğine. Pul biber koydum. Pul biberli nefis oldu. Evet. Çevirmesi de pişirmesi de çok kolay arkadaşlar. Bunu şöyle şu şekilde yapıyorsunuz. Burada kancası var. Burada kancası geçiyor arkadaşlar. Bakın nar gibi altı üstü iki tarafı da kızardı. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bunu da bu şekilde kaşarını, pul biberini ektim. Yağladım arkadaşlar. Bunu aldıktan sonra da bunları koyacağım. Bunlar nar gibi kızardı. Şimdilik alıyorum arkadaşlar. Çeviriyoruz. Tekrar çeviriyorum arkadaşlar. Bakın mis mis şahane oldu. Süper oldu arkadaşlar tostlar. İki dilim sığıyor. Buğday ekmeği, tam buğday ekmeğinden arkadaşlar. Kaşarlı tosumuzu bu şekilde yaptım.